Roborock Qrevo Curved, kusursuz mu yoksa beklentileri karşılamıyor mu? Merhaba teknoloji severler. Bugün en yeni robot süpürgelerden biri olan Roborock Qrevo Curv modelini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu model, yenilikçi tasarımı, güçlü emiş gücü ve akıllı haritalama özellikleriyle dikkat çekiyor. Ancak her üründe olduğu gibi bazı eksileri de var. Dünya genelindeki kullanıcı yorumlarına ve şikayetlere göz atarak gerçekten beklentileri karşılayıp karşılamadığını birlikte değerlendireceğiz. Teknik özellikler, tasarım ve yapı. Roborock Qrevo Curv, şık ve modern bir tasarıma sahip. AdaptLift Chassis sistemi sayesinde kırk milimetreye kadar engelleri aşabilen tekerlekleriyle evinizdeki farklı yüzeylerde rahatlıkla hareket edebiliyor. Temizleme performansı, on sekiz bin beş yüz Pascal'lık güçlü emiş gücü ve tangle-free, dolaşmayan DuoDivide fırça sistemi ile halı ve sert zeminlerde etkili bir temizlik sağlıyor. Ayrıca dakikada iki yüz dönüş yapabilen döner paspas pedleri sayesinde inatçı lekeleri bile çıkarabiliyor. Navigasyon ve akıllı özellikler, LiDAR ve R G B kamera kombinasyonuyla evinizin detaylı bir haritasını çıkarıyor ve engelleri gerçek zamanlı olarak tanıyabiliyor. Bu sayede mobilyalarınıza çarpmadan veya sıkışmadan temizlik yapabiliyor. Şarj istasyonu. Kavisli ve estetik bir tasarıma sahip olan şarj istasyonu sadece robotu şarj etmekle kalmıyor, aynı zamanda toz haznesini otomatik olarak boşaltıyor ve paspas petlerini temizleyip kurutuyor. Akıllı kontrol, Google Asistan, Alexa ve Roborock uygulamasıyla tam kontrol. Kullanıcı yorumları. Olumlu yorumlar. Güçlü temizlik performansı, kullanıcılar cihazın yüksek emiş gücü sayesinde halılarda ve sert zeminlerde derinlemesine temizlik sağladığını belirtiyor. Gelişmiş mop sistemi, döner mop başlıkları sayesinde lekeleri etkili bir şekilde temizlediği vurgulanıyor. Akıllı navigasyon, lidar destekli haritalamayla hızlı ve doğru bir temizlik rotası oluşturuyor. Kendi kendini temizleme, mop başlıklarını yıkayıp kurutabilmesi kullanıcıların bakım sürecini oldukça kolaylaştırıyor. Otomatik toz boşaltma, istasyonun robotun toz haznesini kendi kendine boşaltması pratik bir kullanım sağlıyor. Sessiz çalışma. Bazı kullanıcılar cihazın özellikle standart modda oldukça sessiz çalıştığını belirtiyor. Olumsuz yorumlar. Haritalama ve navigasyon sorunları. Bazı kullanıcılar robotun zaman zaman haritayı unuttuğunu veya odaları yanlış algıladığını bildiriyor. Toz boşaltma sorunu. Bazı kullanıcılar robotun istasyona döndüğünde toz boşaltma işlemini tam olarak gerçekleştiremediğini ifade ediyor. Hata kodları ve yazılım sorunları. Sürekli hata kodu vermesi ve uygulama üzerinden kontrol sırasında bağlantı sorunları yaşanması eleştiriliyor.
Teknik servis ve güncellemeler. Özellikle Türkiye'deki kullanıcılar ürünün fiyat artışlarından teknik servis hizmetinin yetersiz olduğunu ve yazılım güncellemelerinin geç geldiğini belirtiyor. Fiyat performans dengesi. Ürünün yüksek fiyatına rağmen bazı özelliklerinin beklenen performansı veremediği eleştiriliyor. Genel değerlendirme ve sonuç. Roborock Qrevo Curv, piyasadaki en gelişmiş robot süpürgelerden biri olma iddiasıyla geliyor. Güçlü emiş gücü, gelişmiş mop sistemi ve kendi kendini temizleyebilme özelliği büyük artılar arasında. Ancak haritalama hataları, yazılım sorunları ve teknik servis desteği eksikliği bazı kullanıcılar için can sıkıcı olabilir. Eğer yüksek bütçeli bir robot süpürge almayı düşünüyorsanız ve en yeni teknolojilere sahip bir cihaz istiyorsanız Qrevo Curv güçlü bir aday. Ancak haritalama ve hata kodları gibi olası sorunları göz önünde bulundurmanızda fayda var. Roborock Qrevo Curve'u en verimli şekilde kullanmak için kullanıcıların deneyimlerinden elde edilen bazı püf noktalar şunlar. Haritalama sürecini optimize edin. İlk haritalama sırasında evdeki kapıları açık tutarak robotun tüm alanları doğru bir şekilde taramasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca robotun gereksiz mobilyalara çarpmaması için yerdeki kabloları ve küçük eşyaları kaldırmak haritalama sürecini hızlandırır. Mop temizliğini düzenli yapın. Robotun otomatik temizleme özelliği olsa da kullanıcılar mop bezlerini haftada bir çıkartıp elde veya çamaşır makinesinde yıkamayı öneriyor. Bu sayede kötü kokular önlenebilir ve temizlik performansı uzun vadede korunabilir. Su ve deterjan kullanımı. Roborock yalnızca su kullanılmasını önerse de bazı kullanıcılar az miktarda özel robot süpürge deterjanı ekleyerek mop temizliğini daha etkili hale getirmiş. Ancak aşındırıcı kimyasallar içermeyen bir deterjan kullanmak önemli. Şarj ve pil ömrünü uzatın. Cihazın pil ömrünü korumak için sürekli şarjda bırakmak yerine tamamen şarj olduktan sonra fişini çekmek veya otomatik şarj modunu kullanmak daha uzun ömürlü bir pil performansı sağlayabilir. Toz haznesini düzenli temizleyin. Her ne kadar otomatik toz boşaltma istasyonu olsa da kullanıcılar maksimum performans için ana toz haznesini ayda bir kontrol edip temizlemeyi öneriyor. Ayrıca sensörlerin tozlanmasını önlemek için nemli bir bezle silinmesi tavsiye ediliyor. Bu püf noktalar Roborock Qrevo Curve'un ömrünü uzatırken performansını da artırmanıza yardımcı olabilir. Sizce bu robot süpürge beklentileri karşılıyor mu? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla inceleme için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.